Evet arkadaşlar. Bugün size kadar ki
Arkadaşlar BMW arabamız var.
Krom.
Araba süper. Çok güzel arkadaşlar. Güzel gidiyor. Çok hızlı gidiyor. Durdurulamaz halde.
Bakın.
Evet.
Evet arkadaş değil. Evet hatta arkadaşlar.
Bugün Efe ile ve benimle, kardeşimle video çekeceğiz. Daha ilk defa videoyu görüyorum. Bunu daha önce hiç denememiştim. Yükledim ama oyunu. Hiç de denememiştim.
Oha 2000 lira. Ben izlerim sonra. Sen de bunu. Aga yemin ederim her videoda bu beni sen almış saatine.
Gerçekten deli ediyor yani bu Ertuğrul.
Yo, benim saatim değil.
Ertuğrul çok şey. Bir dakika.
Yok. O benim saat. He?
Ne oluyor?
Evet.
70'e kadar beklemek zorundayım.
Evet.
Arkadaşlar benzin yüklemede 70'e kadar beklemek.
Ya size bir sürü var Ertuğrul.
Arkadaşlar benzin yüklemede 70'e kadar beklememiz lazım.
Abla. Efe abla. Abla denizler var.
Vallahi
Onlarınki var.
kardeşlerim kavga ediyorlar arkadaşlar. Ses çıkıyor çok. O yüzden kapımızı kapatmak istiyorum. Çık bakalım Ertuğrul. Bak biz burada video çekiyoruz.
Seni dinlemeyin.
Hadi. Ha. O zaman sessiz ol.
Şu arabayı tamir ettirmem lazım da bir bakayım.
Arabamız hış oldu aynı. Ama biraz daha sağlam yerleri var. Şimdi Efe onu da bitirir yani her yeri kül olur. Tamirliğe gidiyoruz şimdi arabamızı tamir etmeye.
Para var. Dur şurada. İlk önce tamir edecek sonra para.
Ertuğrul. Sen papeti istiyor musun? Ama sizin evdeki ne oldu? Yok.
Onlarda bir sürü var. Bakkal onun.
Size gittim.
Evet akşama oynuyorlar.
Sen de bana vermedin.
Arkadaşlar 36.000 kazandık.
Hemen.
177 bin var.
177.000 mi?
Bak o da bana vermiyor.
Arkadaşlar 2-3 tane araba alabiliriz.
Ama
Ama en pahalısından alırsak yani 1-2 araba almamız şart değildir.
Eymen kardeş kardeşi oynasın.
177 bin.
Eymen kardeş kardeş oynuyor.
Şimdi bir araba seçeceğiz.
Bir tane patlat, bir onu patlat.
Efendim.
Hadi tamam. Biraz sende. Siyah siyah tamam mı? Hadi bakayım. Adam da önce buradan şu tepede şu karşıya.
177.
Ben de.
Ben yetkilisi ya ben.
Ertuğrul sessiz ol lan. Döveceğim ben seni.
Artık gidin dışarıya çıkın. Bak ezan da okunuyor.
Çık.
Eymen'cim gel.
Çıkın dışarıya.
Bak PUBG istiyor musunuz? Gelin.
Yok. Ben Efe ile bakacağım.
Eymen video çekiyoruz bak burada.
Tamam.
Sessiz ol Ertuğrul. Yoksa gidersin ha. Annene söylerim.
Videomuz çok güzel olacak arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın.
Ve kanala abone olmayı 700 abone yapmışsınız. Teşekkürler.
Unutmayın.
Çok teşekkürler arkadaşlar.
Şimdi
Bunu sizlere öpücük yolluyoruz.
Çok yeri gelmiyor.
iyi izleyin. Bakın şimdi şu şeye girsin de.
Çok sessiz Hadi birlikte Eymen.
Araba aldın mı?
Eymen. Bir sen yaptın ya bir
Neden?
210 bin alacağım.
Ertuğrul yapsın, tamam Hadi Ertuğrul al
Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar iyi bakın.
oyna.
Sizi böyle yapıyoruz.
kalp gönderiyoruz size kocaman. Şimdi haritamıza bakacağız arkadaşlar. Önce bak paramız şu iki yerde varmış.
Öyle para değil.
Buradan böyle gidiyoruz.
Öyle para yok.
Kop kop kop.
İki yerde var.
Bakayım saatine.
Şimdi düz gideceğiz.
Onlar 200 bine onlara alman. Onlara alıyorum.
Düz gideceğiz. Düz gideceğiz.
Dur dur.
Düz git.
Gayet ben
Bir dur, bir dur, dur şimdi dur, dur, dönme, dönme.
Dur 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 dur. Dur lan.
Bak yanlış yoldan saptın. Ah, tamam burada. 37.000 arkadaşlar, 35'ten 37.000'e kadar topladık.
214 bin 230 bin yapacaktım.
Güzel bir araba beğenmişsin. Onun için para topluyorsun değil mi?
Hı hı. 310 HP.
313.000'le bir araba mı olur?
Saatin ışığı yanıyor karanlıkta.
310 HP.
Ne? Saatin ışığı yanıyor karanlıkta.
Ha tamam.
Hadi gel.
Şimdi başladık. Oyuna başladık. Şimdi çok para toplamamız lazım ki o arabayı almamız lazım arkadaşlar.
Şu an tek bir tane oluyor.
Arkadaşlar kanalımızı beğenmezseniz, abone olmazsanız bir daha video çekmeyeceğiz. Değil mi Efe?
Hı hı.
Ay çıkış yok, çıkış yok.
Para. Benden para yok.
Döndü mü? Para yok zaten, şeylerde olur. Yollarda ya veya garajlarda olur.
Oğlum burada da var.
Tamire gidelim hadi, tamire gidelim.
Şu an biz aha para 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 para.
Abla çekin.
Hani?
Para var para var para var.
Ay ay ay. Hemen gitmemiz lazım. Bayağı hızlı da koşamıyor yani.
Hemen.
Daha hızlı koşabilirdi.
Hemen. Ne?
38.000 oldu arkadaşlar.
152 binimiz oldu.
Tamam.
152.000 mi? Şimdi hemen gidip bir tane araba alalım.
152 bin.
Hangi arabayı istiyorduk?
Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil.
Ay bu araba da güzelmiş.
Bu çok kötü. Bunu alacaktım.
215 milyar. Ay ama kötü bu araba ya. Süsleme yerini yapalım mı?
Süsleme yapacağım zaten.
Geri kalan paramız var işte. Hangi renk? Mavi renk olsun mu?
Evet,
Oo.
Ay siyah daha iyi, siyah daha iyi.
mavi. Mavi.
Aa bak çok güzel oldu siyah.
Mavi.
Siyah olsun siyah.
Mavi olsun.
Bu paralı jantımızı da takalım.
Ve bir kaşarım.
Paralı. Aa, tekerlek başka yok mu?
Bu paralı jant işte.
Sen misin?
Bak iki tane paralı jant. Bunların hepsine para verdim.
Hadi şimdi böyle yapışkanlar var ya, çıkartıyoruz yapışkanları. Onlardan yapalım mı? Mesela şuraya bir şeyler yazabiliyor muyuz?
Nereye?
Efe abla.
Şuraya.
Evet. Arabaya bir şeyler yazabiliyor muyuz?
Hı hı.
Şimdi ben bir şey yazsam olur mu?
Efe. Efe. Efe.
Nerede yaz?
Bir. Ah! Ertuğrul. Ertuğrul.
Lan ayağım.
Ertuğrul. Vurun. Vur geber.
Ayağım çok ağrıdı.
Ben Ertuğrul'u hiç sevmiyorum.
Nasıl bir şey bu ya? Ayağım ay çok ağrıdı ya.
Manyak ya.
500 bin, 500 bin ha.
500 bin değil.
500 lira mı?
Nasıl bu? Alayım mı?
Önü
5000, 5000.
Öldüm.
işte biliyorum da ama önü çok aşağıda olmasın, birazcık yukarıda olsun yeterli.
Ha bak biraz yukarıda.
Arkası şimdi iyi. Başka yok mu ya? Çok aşağıda bu, önden bakalım ya. Bakayım. Buna bakayım.
Bak bu güzelmiş.
Ha, bunu alalım tamam.
Yanlara bakalım.
Yanlar böyle iyi. Evet böyle iyi.
İyiymiş. Üste bakalım. Oo.
Oha. Arkadaşlar çok lan sus lan. Ay çok güzel oldu arkadaşlar arabamız.
Arabayı bayağı modifiye edeceğim.
Para bitti. Para bitti.
Gitmeden.
Modifle de ne demek?
Modifiye ediyor.
Heh, bak şimdi arkadaşlar bütün arabalarımız böyle çok güzel oldu. Ben böyle araba yapmayı hayal etmiştim hep. Çok güzel.
Güzel oldu ha.
Evet.
Şu arkaya az daha fıstır.
Bayağı çok güzel.
Tamam. Fıstık gibi oldu.
Evet arkadaşlar.
Bu araba
Arkadaşlar bu arabamız çok güzel oldu. İnşallah size de almak nasip olur.
maça başlayan sonra araba nasıl olmuş bakarız.
Saat kaç? Daha var.
12. Saat Efeler Kur'an dersine gidiyorlar. Beni de yarın yazdıracaklar arkadaşlar.
Eve gidiyor.
O yüzden saate bakıyor. Saat 1'de gidecekler. Ben de yarın gideceğim Efe ile beraber. Cuma günleri ve Perşembe günleri belki annemler toplanabilirler. Yarın da toplanacaklar.
Döveyim mi seni?
Annem öyle dedi. Arkadaşlar gitmiyor.
Bak araba fıstık gibi duruyor.
Gitmiyor, gitmiyor.
Araba bak hele.
Gitmiyor ki.
Gidiyor.
Hani?
Arabaya bu.
Fıstık gibi var.
Ne fıstık.
Dön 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 dön. Ne yapıyorsun? Dur.
Oğlum dur dur.
Kamerayı değiştireceğiz.
Arabada sıkıntı var mı diye bakıyorum. Şu
Kamerayı değiştireceğiz. Of, çok güzel valla.
drift modunu alayım. Drift modunu alayım hele bir. Nasıl drift atıyor?
Drift derken yani yeri mi çiziyor?
Drift. Drift. Sen driftin ne olduğunu bilmiyorsun.
Hayır.
Çüş çüş 10 yaşına gelmiş daha bilmiyor.
Ne ya?
Drift.
Ne?
Duman falan ediyor böyle yerlere.
Ha, anladım.
Onları biliyor.
Bilmiyorum. Egzoz patlatıyor mu?
Patlatıyor.
He, bir bakayım. Nereden giriliyor bu egzoza? Hani?
Dur. Bir şuraya gidelim.
P'ye niye aldım?
Dur. Şu an parkta bak egzoz patlatmış.
Egzoz var mı arkada?
Var.
Ama patlatmıyor.
Ama patlatmıyor. Bizim arabanınki de var. Bizimki de patlat.
Ne acaba?
Şu an.
Şimdi dur bir haritaya bakacağız arkadaşlar. Önce şöyle gezinelim. Şuraya gideceğiz. Yanlış saptım, yoldan saptım. Dön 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 dön, arkaya dön.
Oğlum kırmızı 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 da geçtim mal.
Ben sana dur dedim. Niye geçiyorsun kırmızıda? Aa, araba gitti, biz bittik.
Arabayı elimizden alıyorlar.
Araba kendi başına gidiyor ya. Geç geç geç. Değiştir yerine. Tamam tamam tamam.
Tamam artık geçti.
Arkadaşlar bu videomuz her şeyden daha güzel olacak. Yani her çektiğimiz videodan daha güzel olacak galiba. Değil mi Efe?
Ben bir tane video attım. 7000 like aldı. 7000.
7000.
Hı hı. 700'de abonem oldu.
Hele dur bir şey atacağım.
Oha.
Kapı atacağım. Kapı atacağım.
Arkadaşlar kardeşim sizin için bir şey atacakmış.
Kapı atabilirim.
Ay, size kardeşim kalp attı arkadaşlar.
Yine bu arabaya geldi.
Bir dakika dur dur dur, stop dedi.
Şuradan döneceğim. Şuradan döneceğim. Şöyle yana da gideceksin. Dön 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 dön.
Kırmızı. Dur oğlum.
Lan ne yapacaksın?
Yine kırmızı ışıkta geçtim.
Dön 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 dön. Kırmızı ışık nerede?
Yanlarda uzun direk oluyor ya.
Tamam biliyorum ama ben göremiyorum. Şimdi bir dur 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 dur. Hangi yoldan geleceğimize bakacağız. Dur.
Eskici geldi.
Düz. Şimdi düz gideceğiz.
Eskici geldi.
Arkadaşlar ay stop dedi. Kırmızı ışıktan geçti.
Eskici geldi.
Ertuğ sessiz ol.
Eskici geldi.
Şimdi dönelim dönelim birazcık. Şimdi kavşağa geldik. Bir dakika bir dakika döneceğiz. Ne taraf?
Tamam düz düz.
Düz mü gideceğiz?
Eskici geldi, eskici. Eskici geldi, eskici.
Açaktık arkadaşlar. Tablet donuyor.
Kanka R'ye gelmiş.
Aa, donuyor donuyor donuyor.
Hı.
Ne oldu ya bu? Stop mu diyor acaba?
Dur, aha, dur, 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 dur. Saat daha bir olmadı anne.
Saat 1 oldu hadi.
Ya, 8 dakika var. Daha 8 dakika var.
Abim
Gitmedi.
Aa babanı arayayım.
8 dakika var. Kapatırım ben.
Kapat.